Şimdi biz külliyede çok güzel hatıralarımız oldu. Böyle çok komik, çok latif, fıtri gelişen şeyler oldu. Günah yok, küfür yok. Öyle tatlı ve zevkli bir zamandı ki yani.
Ya.
Allah'a şükürler olsun. Hayatımızın en güzel zamanı.
Hala.
Demek ki sigara içmeden, alkol içmeden, harama, zinaya girmeden çok lezzetli ve keyifli bir hayatta yaşanabiliyormuş.
Amin.
Biz onu yaşadık. Şimdi o hatıraları anlattıkça bile, konuştukça bile insanın böyle e, insanı keyiflendiriyor adeta.
Lezzet alıyor.
Lezzet alıyorsun. Cennette de bunlar olacak yani ha. Cennetin bir güzel yönü de bu.
Ala sururin mütekabilin suretinde eski hatır, hatıralarını birbirine anlatmak suretiyle lezzetlenecekler, zevklenecekler ehli cennet, cennette.
Ya. Aynen. Aynen.
Arkadaşlarıyla beraber olunca cennet e, dünyadaki hatıralarından bahsedip hatırlayıp onlardan lezzetlenecekler.
Ya. Diyor ya, huriyle ne konuşacaksın diyor. <laughs> Hiçbir geçmiş hatıran yok. Bari eşinle bir sürü hatıran var değil mi? Yani eşin hurilerden daha güzel bir şekilde verilecek orada. Şimdi çok hatıralar oldu. Benim bazı hatırıma gelen şeyler var. Geçen de bahsetmiştim. Engin abinin hemşerisi var. Cem kardeşimiz vardı. Külliyenin lise bölümüne gelmişti Cem kardeşimiz. Buraya Mecidiyeköy'e de gelip gidiyorlardı yanımıza. O zaman çok geliyorlardı külliyeden. Şimdi ben ilk araba aldım. Nissan Almera diye bir araba. İçi rengi de krem böyle güzel. E, fiyatı uygundu ama böyle görünüşü güzeldi hakikaten. Şimdi Cem de geldi arabama bindi benim. Şöyle baktı etti. Abi araban çok güzelmiş ya dedi. Allah kazada belada muvaffak etsin dedi. <laughs>
Ya.
Şimdi külliyeye gelmiş ilk defa yeni kelimeler kullanıyor ya. Yani o Osmanlıca kelimeyi cümle içinde kullanmaya çalışıyor. Allah kazada belada muvaffak etsin. <laughs> Cem de orijinal.
Du- dua mı ediyor ve dua mı ediyor? <laughs>
Çok ilginç hatıralarımız oldu hakikaten. Sizlerin de varsa mikrofonu alalım.
Ben, ben de külliyeye ilk geldiğim zamanlar doğma büyüme İstanbul'luyum tabii ki. Yani e, çok Risale-i Nur'la alakalı çok tanışmamıştım, bilmiyordum. E, ilk dersimiz yazıldık işte kursa. E, Regaib diye bir hocamız vardı. O ilk dersimize girdi. Dersimize girdiği zaman e, konuşmaya başladı. Portakal, elma, mandalina anlatıyor. Benim çok tuhafıma gitti. Sonra ders ilerlerken yavaş yavaş böyle mandalina, portakal onun içine girmeye başladı. İçine girdikten sonra onun yaratıcısı kim? Niye yaratmış? Neden yaratmış? Niçin yaratmış? Ondan sonra ona girince çok acayipime gitti. Hiç böyle düşünmemiştim yani ben. Elma nereden geliyor? Elma ağaçtan geliyor. Böyle hep biliyorduk. Böyle maalesef düşünüyorduk. Ama böyle hiç düşünmemiştim.
Ragıp Hoca'nın dersini pazartesi geliyordu. Ta öbür hafta, ta öbür hafta pazartesi tekrar bekliyordum ki Ragıp Hoca gelsin de anlatsın bana. Çünkü ben onları anladıkça Allah'ı daha iyi tanıyordum.
Hmm.
O anlattıkça ben öğrendim ki ben Allah'ı tanımıyormuşum.
Ya.
O yüzden elhamdülillah iyi ki külliyeye geldim yani.
Elhamdülillah. Yavuz yok mu sende?
Ben de.
Pat diye sorunca <laughs> gelmez bazen.
Çok var da.
İsteyen olsun.
Vardır da ben öyle çok menkıbe anlatmayı becerebilen biri değilim. Ama patlayan düdüklü maceramız vardı.
Ee, doğru.
Evet.
Madenlerde mi?
Madenlerde işte e, yemekleri yapmakta biz de yardımcı oluyorduk.
Şimdi biz külliyede kalırken e, merkez binamız vardı Sultanbeyli Hasan Paşa'da. Civar semtlerde de böyle on on beş tane medrese vardı. Madenler semtindeki medresede kalıyordun sen.
Kalıyordum. İşte ocakta iki çeşit yemek vardı, affedersiniz. Ön tarafta farklı bir yemek var. Pilav vardı. Pilavı yapıyordum. Arka Arkada pilav vardı. İşte acemilik. Arkada pilav vardı. Önde düdüklü, yer kalmadığı için.
Bu arada Yavuz'un Yavuz'un ilk nöbetçiliği.
İlk nöbetçiliğim bu arada.
Yani onu da nazara vermek lazım ki.
<laughs> Olay olmuştu yani. <laughs>
E, o da heyecanlanıyor. İlk nöbetçiliği olduğu için heyecanlanıyor ki yaptığım yemek güzel olsun, rezil olmayalım diye şey yapıyor.
Evet. E, Ayetel Kürsü'yü okuyorum.
Yani dik- dikkat ede ede yapıyor yemeği.
Ee, özene özene yapın.
Evet diyorum lezzetli olsun, Ettehiyyatı okuyayım.
Özene, e, öz-
Güzel olsun, Ayetel Kürsi okuyayım. Ayetel Kürsü'yü tam okudum böyle, üfledim. Ondan sonra güm diye bir <laughs> Gerçekten çok şey, nefesim kuvvetli olduğunu oradan anladım.
Yani nasıl etkili okudun?
<laughs>
Ee, buradan buradan kıymetli seyircilerimiz okutma falan durumlar olursa arkadaşımız ehildir bu konuda.
Sonra <laughs> aynen. Aynen. Patlayan düdüklü diye. Sonra tabii e, yandım yani. Kolum yandı, yüzüm yandı ama gözlerimi açamıyorum ben. Yüzümden bir şeyler damlıyor, muhtemelen kanlar zannediyorum. Sonra sağ olsun Engin hocam bizi hemen yetiştirdi, arabayla e, hastaneye götürüyorlar. Ben tabii camı açtım. Allahümme ecina minennar, Allahümme ecina yanıyorum ya, Allah'ım sen cehennem azabından koru diye onu bir duaya çevirdik. İnşallah onlar halistir.
Amin, amin.
Sonra gözlerimi açamıyorum. Ya Rabbi kör oldum, bir daha kitap okuyamayacağım. Risale-i Nur özellikle o anların Allah'ı tanımanın verdiği şevk ile Risale-i Nur'a o kadar bir muhabbetimiz var ki hala var. Aşk derecesinde yani.
Elhamdülillah.
Risale-i Nur'u bir daha okuyamayacağım diye üzülüyorum. Ve yüzüm yandı. Ee, öğrencilerle uğraşamayacağım, benden korkacaklar, insanlara bir şey söyleyemeyeceğim diye içim içimi yiyor. Hastaneye gittik bu hal ile. Doktor dedi ki sen yemek mi pişiriyordun? Evet dedim. Salçalı bir şey mi yaptın dedi. Evet dedim. Nereden biliyorsunuz? Kulağında diyor salçası kalmış. <laughs> Onu da hiç unutmam. Öyle bir hadisem olmuştu yani.
Sonra Allah'a şükür iyileştin şu an.
Sonra o çok önemli. Burası çok enteresan. Yani Tıpta yeri yok bence. Çünkü kolumda hala, oradan gözükmez belki. Kolumda hala yara izi duruyor. Yüz cildi daha, yüz cildi daha hassasken yüzümün şu tarafının komple yanmasına rağmen bir hafta gibi enteresan bir sürede tamamıyla geçti. Hatta bilakis bu taraf daha nurlu ve parlak olmuştu o zamanki Yavuz'da.
Evet, öyle görünüyor.
Evet.
Demek o duanın tesiri.
Duanın tesiri, Engin Hocam daha demin bahsetmişti ya duanın. Ki o mübarek gecelerde dua daha da tesir kazanır.
Izdırar derecesine gelirse diyor makbuliyeti ziyadeleşir diyor üstad.
Evet. Evet. Evet.
Mehmet abi, bu tencere patlatma vakası sadece Yav- <laughs> Yavuz'da değil, bir vaka daha var. Fatih kardeş Fatih kardeş vardı
Evet, o da çok enteresan.
Evet, doğru.
bizim. Fatih kardeş de tabii e, ilk sene külliyeye başladığımız ilk senenin yazında şeye, Büyükçekmece'ye programa gitmiştik, okuma programına gitmiştik. Allah selametlik versin. O da orada bir <laughs> düdüklü tencere patlatmıştı. Tabii babası imam. Allah selametlik versin. Çok Fatih'in de külliyede kalmasına çok taraftar değil. Yani bir an, bir an evvel imamlıkla alakalı şey yapsın. Yani biraz ilim tahsil etsin, imamlığı kazansın, işine baksın diye şey yapıyordu, sıkıştırıyordu Fatih'i.
Şimdi de müftü vekili olarak görev yapıyor. <laughs>
Fatih kardeş de işte nöbetçi, Yavuz kardeşi nöbetçiliğinde düdüklü tencereye tavukları koymuş. Düdüklünün kapağı da biraz herhalde arızalı. Patlayınca baştan aşağı şey, düdüklünün içerisindeki su baştan aşağı döküldü Fatih'in. Tabii her tarafı yandı. Ondan sonra arabaya bindirdik, hastaneye götürüyoruz. Az önce Yavuz kardeş söylerken tüylerim diken diken oldu. Fatih kardeş de aynı şeyleri ifade ediyordu hastaneye giderken. Abi sakın yani evdekilere haber vermeyin. Beni medreseden alıp götürürler, bu şeyden, bu ortamdan mahrum kalırım diye. Aman evdekilere haber vermeyin, sakın söylemeyin diye. Böyle arabada giderken onları söylüyordu. Ondan sonra biz tabii bütün abilere, arkadaşlara haber ettik ki düdüklü tencere patladı. Fatih kardeş baştan aşağı yandı her tarafı. Yüzü, işte elleri, kolları ne varsa yandı, haşlandı çocuk. Herkes haber verdi ki herkes dua etsin. Evdekiler de biraz haber vereceğiz ama Fatih öyle tembihliyor ya haber vermeyin diye, beni buradan alırlar diye. Birkaç gün geçsin yani şey soğusun, ondan sonra haber ederiz diye konuşuyoruz kendi kendimize. Tabii herkes dua ediyor falan. Yavuz kardeşin az önce dediği gibi yani iki hafta belki üç hafta sürmedi o Fatih kardeşin yanıklarının iyileşmesi. O kadar bayağı da şey bir yanıktı yani, kaç kaçıncı derece dereceleri var o yanıkların.
Aynen, en üst derecelerden biri.
He, o şekilde çok kötü yanmasına rağmen iki üç haftada iyileşti. Ve şimdi anekdot, e, Fatih kardeşin ergenlikten kalma yüzünde sivilcelerden kaynaklanan yüzünde sivilce izleri var.
Çok iz vardı, evet.
Evet, çok böyle yüzünde leke, e, lekeler vardı tabii sivil, ergenlikten kalma sivilcelerden. Ondan sonra o e, düdüklü tencere patlayıp yüzü geçtikten sonra Fatih kardeş kendisi anlatmaya başlamıştı. Dedi ki abi ben bu sivilce izlerinin kaybolması için gitmediğim doktor kalmadı.
Ya.
Allah Allah.
Ya yani belki seksen yüz bin lira masraf ettim. Yani bu sivilce izleri yüzümden kaybolsun diye. Belki seksen yüz bin lira o zaman, yani on beş sene evvelden bahsediyorum. Ee, o zaman seksen yüz bin lira belki masraf etmişim. Gitmediğim doktor da kalmamıştır diye söylüyordu.
Ya.
Ondan sonra Fatih, <laughs> Fatih kardeşin e, sivilcelerin hakkından bir düdüklü tencere geldi.
Ya.
Düdüklü tencere patladı. Yüzü haşlandı. O dualar, niyazlar, Allah'a yakarmalar iki üç haftada iyileşti. Yüzündeki o yan, yanmış olan deri döküldü. Altından nurani bir sima çıktı. <laughs>
Allah.
Şimdi seyirciler yanlış anlamasın, tedavi yöntemi olarak kullanmayın.
Aynen.
Evde denemeyin.
Evet ya te- tedavi yöntemi
Arkadaşlar bunu evde denemiyoruz kesinlikle. <laughs>
tedavi yöntemi olarak tavsiye etmiyorum ama Yavuz kardeşin de aynı öyle olmuştu yani.
Yani.
Allah e,
Bir sır tabii yani.
Yani bu, bu kadar yakışıklı değildi ya. Bu şeyden sonra mı böyle?
Sonra tabii.
Düdüklü patladıktan.
Aynen.
Ya o Fatih kardeş de öyle.
Estetiğe gerek yok.
Yani Fatih kardeş de öyle. Geldiği ilk sene hakikaten Risale-i Nurlar Külliyatı çok güzel okumuştu. Yani böyle şevkle gayretle okumuştu.
Elhamdülillah çok şey.
Yavuz kardeşte de ben onu görmüştüm mesela. İlk zam ilk zamanlarda çok şevkli, gayretli, öyle istekli Risale-i Nurları okudular, muhatap oldular.
Hala öyle maşallah.
E, hakikatlere, yani iman ve Kur'an hakikatlerine muhatap olunca insanın kalbi ve ruhu nur, <clears throat> nurlanmaya başlayınca e, bu simasına da e, sirayet ediyor.
Elhamdülillah.
Tabii ki.
Siması da siması da nurlanıyor insanın.
Her şeyde.
E, eski şeyden işte Yavuz dedi ya, eski Yavuz'dan kalma şeyler, Cenab-ı Allah o e, görünüşte, zahirde görünüşte bir kaza ile o simasındaki eski şeyleri, süprüntüleri temizleyiverdi Cenab-ı Allah.
Allah.
Maddi manevi inşallah değil mi?
Tabii.
Kötülük, kötülük ve e, fenalıkların simaya yansıyan bir zulmeti, çirkinliği var.
Evet.
Nasıl ki polisler arama tarama yaptıklarında belli simaları ilk önce çekerler. Anlarlar onlar.
Gibi değil mi?
Tabii.
Aynen. Nurun ve maneviyatın da insanın simasına verdiği bir güzellik, bir emniyet var.
Ki Peygamberimiz
En kötü insan bile o simayı gördüğünde kendini güvende hisseder ve ondan emin olur. İşte Peygamber Efendimizle alakalı bir hadise vardı.
aynen hatta pe buyurun.
Abdullah İbni Selam mı?
Ne buyur?
Anlat anlat. Abdullah İbni Selam Yahudi alimlerinin meşhurlarından. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce ilk söylediği cümle. Yani bu simada yalan olmaz diyor.
Allah Allah.
Yani bir tecrübeli bir insan bile şöyle baktığı zaman trafikte giderken polis şöyle eğilip bakıyor bir tipine, ya geç diyor ya dur diyor.
Allah nasıl bir...
Abi sen geç.
Yani belli oluyor. Şimdi bu külliyedeki hakikaten bağlılık, Ayrılma istememe, orada hep kalma. Yani adamı tatile gönderiyorsun, bir an önce tatil bitse de külliye gelsem diyordu. Ben öyle diyordum şahsen yani. Hani ailemle bir problemim yok, köyümüz, bağımız, bahçemiz var gayet güzel. Ama izne gitmiyorduk yani. Mezun olduktan sonra da görev yaparken izin süremizin yarısını bile kullanmıyorduk. Orada o kadar güzel bir vakit geçiriyorduk ki.
Amin.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, cennet bahçelerine uğradığınız, uğradığınız zaman istifade ediniz.
Ya.
Neresi ya Resulallah cennet bahçesi diye sahabeler sorunca ilim meclisleridir diyor. Yani orada öyle bir ilim, öyle bir samimiyet, öyle bir şefkat vardı ki bütün kardeşler arasında, hocalar, öğrenciler arasında, aşçısından temizlikçisine kadar. Yani Allah e, o güzelliği tekrar devam ettirmeyi bizlere nasip etsin.
Amin.
Amin.
Ve çok sıradan bir yerde de kalmadık biz. Bir ilahiyat fakültesinin e, donanımının daha da fevkinde bir yerde orası. Çok kıymetli hocalarımız, işte rahmetli İbrahim Canan hocalar, Profesör Şadi Eren hocalar, e, aslında kendisi bir nevi fahri profesör olan Ragıp Öncel hocalar. Çok kıymetli insanlar yani.
Tabii ki.
Çok kıymetli derinliklere sahip insanlardan biz istifade ettik.
Aynen. Ümit Bey.
Öyle bir ortam vardı.
Var mı hatıran?
Abi dedin ya biz tatile gitmezdik.
Yani o şeyde
Gitsek de hemen alelacele gelirdik. Ben biletimi gidişi d- keserdim, dönüşü de keserdim ki ailem beni orada tutmasın diye. Hatta o zaman sen mezun olmuştun abi. Müdür olmuştun. Ee, dedin ki bir haftalığına git. Ben gittim üç gün kaldım. Sıkıldım dedim anne benim gitmem lazım. Oğlum dedi dur hele bir az zaten yeni gelmişsin dedi. Ee, otobüste yer bulamadım. Arada geldim. Yani muavinin yanında şoförün yanında bir oturma yeri var ya.
Evet.
Yani şey koltuk değil yani. Normal böyle yerde oturarak ben yirmi dört saat Van'dan yirmi beş saat alelacele böyle bir an önce eğitime gideyim de geç kalmayayım diye e, öyle çıkıp gelmiştik yani.
Evet. Aynen.
Çok e, hakikaten o günler çok güzeldi yani.
Bir de, de abi ben şunu da ifade etmek istiyorum. <clears throat> Risale-i Nur'un yani bana kattığı yani o kadar büyük şey ki e, ben normal yaşantımda Risale-i Nur okumadan önce, külliyeye gelmeden önce kendimi ifade etme noktasında çok sıkıntı yaşıyordum. Aşırı derece sıkıntı yaşıyordum. Ama Risale-i Nur'u tanıdıktan sonra hem kendimi ifade etme noktasında olsun hem ilim noktasında olsun yani çok üst üst yere geldim. Bir mecliste konuşabiliyorum, e, sohbet anlatabiliyorum. Yani bu beni e, aşırı derece hem Risale-i Nur'u okuma babında hem anlama babında hem de Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i e, anlama noktasında bana çok çok yardımcı oldu yani.
O yüzden e, külliye e, gerçekten bana çok şey kattı. Onu yani külliyeyi param olsa, yani trilyon zengin olsam yani orada gidip okuyamam.
Bir de dünyaya niçin geldiğimizi, yaratılış gayemizi hakikaten orada öğrendik yani.
Heh. Elhamdülillah.
En güzel şekilde, en derin şekilde.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok şükür.
Elhamdülillah.
O yüzden Allah'ın e, mükemmel bir lütfuydu bana. Çok şükür.
Çok sevgili, değerli, çok yakışıklı Muhammed Koç hocamız mikrofon <laughs> istiyor.
Hatıra denildi de aklıma Hasan Akboz abiyle beraber e, geçirdiğimiz bir hatıra geldi aklıma. Şimdi külliyeyi okurken diğer taraftan da üniversite dışarıdan ilahiyat e, ön lisans iki yıllık bitirdik. Bitirdikten sonra e, dört yıllığı tamamlamak için dikey geçiş sınavına çalışıyoruz. Şimdi hem külliyedeki Arapça fıkıh, kelam, tefsirden alıyoruz. Hem de işte e, dikey geçişi kazanırsak ilahiyatta bizim e, bir bilgi birikimimiz olsun diye. Dikey geçiş sınavına çalışıyoruz. E, tam sınav gününden bir gün önce, pazar günü sınav olacak. Şimdi Hasan Akboz abi de çalışıyor. Biz de çalıştık. Bayağı o sene de çok iyi çalıştık. Yani e, bir hafta boyunca e, on beş yirmi tane deneme çok rahat bir şekilde çözdük. Neyse Hasan abiyle dedik. Hasan abi bana telefon açtı. Ee, Muhammed kardeş senin sınav yerin neresi dedim. Abi Altunizade'de falanca okulda gireceğim. İyi dedi, ben de gireceğim. İyi tamam abi dedik. E, abi gidelim okulu, okulu bir hafta, bir gün öncesinden görelim yeri, nasıl gideceğiz, nasıl. Ya sen merak etme dedi, ben o okulu biliyorum dedi. Abi iyi biliyor musun? Bak sonra e, okul aramayalım. Yok yok dedi, sen merak etme, biz ben o, o okulu biliyorum dedi. Altunizade'yi biliyorum dedi. E tamam dedim abi, sana güveniyorum, tamam mı? Tamam neyse e, sabah oldu, pazar sabahı çıkıyoruz yola. Otobüse bineceğiz. Otobüs e, bayağı gecikti. Saat onda sınavımız var. Saat sekiz buçuk, sekiz kırk beş gibi otobüse bindik. Ve yollar tıklım tıklım. Abi dedim inşallah yetişiriz. Ya sen merak etme yetişiriz dedi Hasan abi. İyi tamam abi. Ben biliyorum dedi. Ya dedim tamam abi neyse. Vardık Altuniza, Altunizade'ye on beş dakika var sınava. Abi dedim okula hangi taraftan gideceğiz? Vallahi dedi soracağız. Soracağız deyince ben dondum kaldım. Abi dedim sen demedin mi ben okulu biliyorum? E ben Altunizade'yi biliyorum, ben okulu bilmiyorum dedi. Ya abi dedim Allah seni mübarek etsin dedim. Şimdi abi ne yapacağız? E o sora sora bulacağız dedi. Dedi sora sora insan Bağdat'ı da bulur dedi. E dedim hadi bulalım. Ama bir de o gün e, zaten dikey geçiş sınavları yazın olur. Bir de grand tuvalet bir takım elbise giymişim ben böyle. Sıcaktan böyle koştura koştura koştura. Yani en son bulduk. Son iki dakika üç dakika kala girdik sınava. Şimdi sınava girdik ama Hasan abi gitti. Hadi selamun aleyküm dedi. O zaten normal giyinmişti. Ben grand tuvalet giymişim şimdi.
Ceketi çıkardım, gömlek ıpıslak. Kollarımı sıvıyorum. Şimdi elimi koydum şeyin üstüne. İsimleri, soy isimleri falan yazıyoruz ya kağıda. Elimi koydum optiğin üstüne.
Optik. Optiğin üstüne.
Elimi koydum e, şeye, kağıdın üstüne isimlerimi yazıyorum. Bir kaldırdım ki optik ıpıslak. <laughs> Iplak olunca dedim ki aha benim sınav artık gitti. Ben o kadar da çalışmışım. E, sınava girdik çıktık. Bundan sonra dedim herkes kendi işini sağlam kazığa bağlayacak. Ondan sonra yola çıkacak.
Şimdi Hasan Akboz deyince tabii bir beş yok beş saatte onun için çekim yapmak lazım ki <laughs> yetişsin.
Akan sulan, akan sular durur de. <laughs> O ayrı bir fasıl.
Şimdi diyor ki Hasan Akboz, Engin abin daha çoktur tabii. Diyor ben Urfa'dayken diyor lise okurken çok hızlıymış. Babası da e, müezzindi değil mi onun?
Evet.
E, büyük bir camide. Diyor babam diyor medreselerin faturalarını ödemem için diyor herhalde iki yüz yetmiş T L para vermiş. Ben de diyor o zaman çok iddia oynuyorum diyor. Gittim bir miktar oynadım kaybettim diyor. Biraz da oynadım. yirmi kağıtlık bir daha kaybettim. altmış kağıtlık oynadım kaybettim. En son diyor on T L mi ne kaldı diyor. Son bir kez daha oynayayım dedim diyor. Onu da oynadım kaybedersem beş kuruş kalmayacak diyor. Onu da oynadım diyor. iki yüz yetmiş T L kazandım diyor. Onunla da gittim faturaları ödedim diyor. <laughs> Böyle ilginç bir adamdı yani.
En başta demiştim İstanbul doğma büyümeliyim diye. Sarıgazi'de oturuyorum. Şimdi orada tabii ki ortamlar çok güzel değildi. Şimdi Risale-i Nur'u tanıdıktan sonra değişmeye başladık tabii halimiz, tavrımız, hareketimiz. Orada bulunan kardeşler de yani onu fark etmeye başladı. Ya Yücel sen nereye gidiyorsun? Hani halin vaktin artık gelmiyorsun, şey yapmıyorsun. Sonra o kardeşler de muhabbet sohbet ilerlemeye devam edince o kardeşlerle artık sohbet yapmaya başladık. Sarıgazi'de e, iki bin dokuz, iki bin dokuz yılında sohbet yapmaya başladık. Ve e, o sohbetimizin neticesinde çok şükür orada bulunan kardeşler de namaza, niyaza başladı. E, ve e, iki bin yirmi iki yılında e, Sarıgazi'mizde e, bir medresemiz açılmış oldu. Çok şükür. O yüzden Risale hem maddi hem manevi elhamdülillah bana çok şeyler kattı.